Bilal geldi mi? Oğlum göçmenlere yollayacak İrfan. Fırsat kaçıyor. Delirdiniz mi? Ne yapıyoruz burada?
Otursana bir aga.
Ne oluyor damat? Sarı ne oluyor söylesene.
Sordun ya bana nereden anladın tuzak olduğunu diye. Benden önce başkası gitti oraya. Başkası düştü tuzağa. Oradan gördüm.
Kim?
Baban.
Nasıl, niye?
Paraları alacakmış. O yüzden. Yani başından beri oymuş derdi.
Ama senin için dedi. Ben senin için koruyacağım dedi. Sana bir şey olmasın oğlum dedi senin için. Ben verirdim ona para. Neyim var neyim yok verirdim. Ondan daha değerli değil ki.
Nasıl geldi oraya onu da bilmek ister misin?
Yapma. Yapma Bilal. Yapma ne olur yapma. Yapma.
Ben söyledim. Başından beri her şeyi anlattım ona. Niye intikam alıyoruz? Nasıl alıyoruz? Son gece hariç hepsini anlattım. Uzak durmadı hiç. Sen her arkanı döndüğünde geldi yanıma. Hepsini ben
Yapma.
yaptım kardeşim. Yalan dedim ben sana.
Bilal. Zeki falan da kurtarmadı baban. Ben uydurdum onu da. İnan ona diye, güven diye.
Niye? Niye yaptın kardeşim?
Söyle Sarı. Hüseyin'i söyle.
Niye yaptın Sarı, niye? Korkuttu beni. Ecevit gidecek buradan dedi. İş bitince sen yine yalnız kalacaksın dedi. Ecevit yoksa sen kaybetmeye mahkumsun dedi. Ben tutarım onu burada dedi. Gitme istedim Ecevit, gitme. Ne olur Şerif, ne olur. Ne olur gitme. Bir daha beni yalnız bırakma istedim. Yine yine gitme.
Söyle çıksın. İbo. Söyle çıksın.
Gel. Hadi gel hadi.
Bak bana. Ara babamı. O parayı istiyorsa alacak.
Alo.
Paraları alınca defolup gideceğim mi hayatım?
Sonsuza kadar.
İyi. Haber bekle benden. Yeri öğrenip arayacağım. Gider alırsın paraları.
Silahlar.
Arabada.
Dikkat et, adamın kılına zarar gelmesin. Kardeşim, sen de dikkat et kendine, tamam mı?